Ama bu dağın boyundan giden yol Mustafa. Dağın boyundan giden ırmak bu.
Buradan gelişti.
Adıma bak. Her, her taraf aynı ya.
Öte yana gidiler. Ne aynı ya şura. Beni baksana.
Her taraf aynı abi, yok. Ölçün.
on dört.
Geç oradan adım bak.
Aynı ya.
Gel şurada tutuyor ya.
He?
Vallahi daralıyor ya.
Aynı aynı.
Taşın yanından adım bak.
Aynı aynı. Tünele bak arkadaş. Bu kanala gidecek olan tünel. Kanala gidecek olan tünel. Beton atıyorlar. Türbinli barajları buraya yapmışlar. Santrallı barajları buraya yapmışlar. Buradan potam edecek suyun gideceği yer burası.
Film çekmeye başla.
Burası Çatboğazı. Bosna'dan gelen suyla çiğ arasında Hasan Sin namaz kılar. Muammer namaz kılacak. Mustafa'm kamera çekecek. İşte arkadaşlar da sarımsak soyarlar.
Haydar'a gösterecek.
Haydara gördün. Haydar ama gördü mü burayı diyeceğim. Ama Haydar burayı gördü ya.
Gördü şu zaman olur.
Hocam elini silke çabuk ya.
Görmez mi? Görmez mi? Görmez mi?
Elini silke çabuk.
Sen o koca kamera nerede de bunu buldun gelin bana?
Ya bu iyi, bu televizyona falan bakalım da. Bak.
Bunu ne, ne öreceğiz?
Bak, bak abi şöyle gezdir, şöyle çayı çek.
Gezdirecek miyiz?
Bak şu anda kamera çekiyor bak, tamam mı bak.
Çekiyorum, kapatacağımızda ne öreceğiz?
Şu anda reis. Kapatacaksın, şu kırmızıya basacaksın, tamam.
Kırmızıya basacağız öyle.
Heh. Elini, elini şu anda değdirme. Başka yerlere değdirme. Dolaş işte öyle. Yarını çek, sonra çek, beni çek. Beni çekinmedin ya.
Çekim çekim sen de çek.
Sonra beş on kere çek.
<laughs> Muammer namaza durmuş öyle.
Vallahi sarımsak soğan.
Gülme gülme ey. Kameracı, kameracılık yapıyoruz abi.
Ne güzel elinden ayağına.
<laughs> Yukarılara bakarım. <laughs>
Ben elli bin diyeyim de.
Yarın seni iyi çekeyim de birisine bakma. Şöyle yönünü...
Savaş biraz
<laughs> Allah. Ne o Ramazan sarımsak mı soyan? <laughs> Yönünü ne dönüyorsun ya? Öyle. <laughs> Yönünü ne dönüyor?
Abi.
Kimden kaldı lan o sana?
<laughs> Buzu ne dön lan?
Tamam abi, bu kişileri doğrayalım hadi.
Abi et yandı bundan.
Vallahi.
<laughs>
Bu vakti doğrayalım. Lan iyidir çek ya.
Şu mu?
Becerebiliyor mu?
Güzel ki.
Çekiyor be.
Bunları döndürdün alesme.
Döndü.
Bu adam sana sarımsak soru verecek öyle.
He.
İyi soyarım. Hepsi oldu Alesma.
E?
Hepsi oldu. Koyalım mı çay? İçelim mi la? Yemedik ondan.
Arkadaş bu da bir boykot tıraş geliyor.
<laughs>
Bunun doğrusunu içemeyiz değil mi?
Kapanmadı mı lan bu?
Ate ateşe mi koyalım bile ya?
Niye koy? Yok ya, hemen koyuyor.
Kapanmış mı bak be? Kapalı mı?
Yok, çalışıyor. Merak etmişsin.
Hangi bucağı?
Şu güzel. Ya olmuş mu?
Bakacağız abi olmuş.
Bakacağız.
Bak bakayım bir.
Ya almadım abi.
Vurulmuş abi, ne olacak?
Bakacağız da.
Kuruttunuz abi.
Ya bu da üç çak nasıl inecek yani?
E?
Üç çak.
Çakmayın.
Ali bir kuruttular. Ekmeği nerede yersiniz bir sorsa şurada nereye bura?
He?
Bilmem vallahi buranın nere.
Bura nerede?
Bura Çat Boğazı.
Çat var.
Soplanılan işin arası, mavi tünelin arası.
Nereye bilmez.
Geldi. Sola'dan gelen su, Bozkurt'tan gelen su. Ama Bozkurt'tan çok az geliyor. İki boğazın arası. sekiz iki iki bin on dört. Mavi Boğaz. Kalyonları. Apa Barajı'nın suyu.
Ve şuralarda şuralar
Ya burada hiç su koymadılar değil mi?
Öyle suyu o da abi.
ya kas gelirdi.
Ya dolu savaş çok ister. Dolu, dolu falan oraya çıkması için diyor on metre su ister.
on metre on beş metre.
Ondan oğlan o suyu bidonu nereye götür bir de?
Şunlar bunu tohum mu kim abi?
He?
Oğlan o bidonu nereye götür?
O da şuraya götürüyordur.
Nereye?
Aman oraya der.
Araba gider o yanına.
E oradan bir gelecek vardır.
O?
Oradan bir gelecek vardır.
Orada kaç filan var ya.
Yok ya, dolu bu ya.
Yok dolu dolu.
O balık yürek o deseni.